Ee, öncelikle çok teşekkür ederim ve kendimi şöyle anlatayım. Ben çok aşırı hani eğlenmeyi seven ve eğlendiren bir insanım. Ee, bir de her şeye gülerim. Aşırı derecede gülme huyum çok var benim böyle. Ee, ne derler? Otoboka gülen bir insan gibilerden. Ee, şey işte nasıl diyeyim? Bir insana çok aşırı değer veririm. Hani o insan için canımı bile veririm o derece. Ve ben de şöyle bir şey var, bir huy var. Arkadaşlarım asla beni bir yere çağırmazlar giderken. Çünkü çok ısrarcıyımdır. Hani hesap mı ödenecek? İlla ben ödeyeceğim. Bir şey mi alınacak? Ben yapacağım, ben edeceğim, ben olacak. Ben böyleyim. Beni nasıl hatırlamak isterlerse iyi ya da kötü ama ben yapacağım. Benim hakkım geçecek, benim emeğim olacak. Ben bunu istiyorum. Mesela sevgilim falan olsun, ben hayatta ondan hani sürpriz falan beklemem veya şey ne bileyim bana bir şey alsın falan, para, yani parayla bir şey alsın falan hiç sevmem ben. Ama ben yaparım. Ben sonuna kadar ve benim var milyarlarım olsun yığarım ya, ben öyle birisiyim yani. Ee, bir nevi buna salak dendiğinin de farkındayım ama e, dediğim gibi salaklığıma doyum olmuyor. Ee, bir de yani e, salaklık değil de aman ya. Sonuç olarak yani yaptım mı yaptım. Yaptığımı bilsin yeter. Beni nasıl bilmek istiyorsa, nasıl anlatırsa da anlatsın. Hiç umurumda değil.